Merhaba, ben Jonathan ve arkadaşlar videoya geçmeden önce size iki üç şeyden bahsedeceğim. Bakın, lanet olsun, videomu izliyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Videoya geçmeden önce abone olup yandaki çıkan çan işaretinden bildirim almayı ve lanet olası videoyu likelamayı unutmayın. Bakın dostum, bunu yapmazsanız Karlı döverim. Bak, Karl lanet olası bir ucubenin teki. Tokat manyağı yapacağım şimdi.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar Craft Battle oynuyoruz. Yanımda Bay Doktor var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka bu arada gençler. Like, yorum atmayı da unutmayın lütfen videoya. Oh yeah.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün craft edemezsen lava düşersin oynuyoruz. Videoya like, yorum atmayı unutmayın. Böyle Bay Doktor'un kanalında açıklama kısmında mevcut, ona da bakmayı unutmayın. Kanka hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk kanka. Vallahi bugün çok heyecanlıyım. Az önce bir test ettik. Çok güzel yani bence oyun.
Aynen.
<laughs> Öyle.
üç el atacağız arkadaşlar. üç el boyunca e, bakalım kim kimi koparacak. Benim craft'ım baya kötü arkadaşlar. Ben çok fazla Minecraft'ta craft yapmıyorum yani.
<laughs> Bunu hep yeniyorum gençler.
E, ama arkadaşlar P V P'de her türlü, neyse. <laughs> Hadi başlayalım kanka, sen bas.
<laughs> Hayır sen bas.
Gel basayım.
<laughs> Ya yürü git manyak.
<laughs> Hadi bastım hadi. Hadi hadi bismillah bismillah hadi.
Let's go my friends.
Hadi bakalım, hile yapan en adidir ha.
Aynen kanka, tamam, hile yok bak.
Ş- arkadaşlar App Store'da bir tane program var Craft diye, onu kullanmak yasak yani.
Gençler bunda hile de var ama hile yapmayacağız.
Şu an kullanmıyorum. Dur açayım şunu bir.
İnşallah kanka.
<laughs> Hadi bakalım ne yapacağız.
İnşallah kullanmazsın.
Hadi bakalım ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız. Armor stand. Tamam, ben biliyorum abi bunu yapmasını.
<laughs> Armor stands ben de biliyorum.
Ee,
Şunu şöyle yapacağız.
dur lan. What the fuck ya.
Kanka sen bildiğine emin misin?
Yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Aşağı düşmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden.
<clears throat> Bana ne kanka, ben kazanacağım yani.
Kanka kazanana şey var burada. Çok kötü şeyler var. Bence kazanma, boş ver.
Yok kanka bak, kazanırsam çok güzel olacak.
No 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 no. Bak bana bir, bak bana bir. Look me, look me.
Hayır sen sen beni şu an engellemeye çalışıyorsun, yapacağım.
Yapma, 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 yapma. Allah belanı vermesin. Ya öleceğim.
Yapacağım, hayır.
Hayır hayır hayır. Kanka bir dakika bakar mısın suratıma lütfen? Lan koyamıyorum. Ya Allah belasını versin ya.
Kanka.
Ne?
Bye bye. <laughs> Çat.
Ya hayır ya. Allah belasını vermesin ya. Yanlış koydum. Ne diyor bu?
Wither chest, e, tuzaklı chest, pardon kanka şey yap diyor.
Ee...
E, sandıklı şey yap diyor. Lan konuşuyorum unutuyorum. E, kanka sandıklı işte şey yapacaksın.
Ha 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 ha.
Minecraft.
Minecraft. Tamam tamam, inandım inandım. Sen yalan söylüyorsun.
İnan inandım. <laughs> Kanka bak bir yukarı bakar mısın?
Sen yalan söylüyorsun.
Bak bir yukarı bak.
Ne? Bak ne yapıyor ya?
Ben acı. <laughs> Ben kazanacağım.
Vallahi arkadaşlar dikkatimi dağıtıyor şu anda. He he. Abi seni aşağı düşürmem lazım.
Göreceğiz.
Bak aşağı düşürmem lazım. Arkadaşlar üç defa oynayacağız. Bu arada gece vakti olduğu için pek fazla bağıramıyoruz. Ee, kusura bakmayın. Ee, yok kızmadı.
Yalan söylüyor, babası kızdı buna. <laughs>
Dedi niye like atmıyorlar, ona kızdı arkadaşlar yani. Like atmadığınız için bana geldi kızdı baba. Ee,
Hadi lan, yalan söylüyor. Kanka bir şey diyeceğim.
harbiden oğlum.
Aşağılar sıcakmış ha, biliyor musun?
E ne yapayım?
Oha yapmış o da lan.
Adam ol.
Adam ol.
Kanka bence aşağılar sıcak. Mesela aşağılar inme.
Adam ol. Hayırdır lan?
Oğlum yapıyor ya.
Hadi lan hadi hadi gelsene.
Ben bilmiyorum onu yapmayı.
Aha. Aha. Dur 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 aklıma gelecek. Şu. Tamam. Allah. Yanlışlıkla önüme koydum. Ee, sen bir aşağı in, sen yukarı. Kankacım. Biliyorsun yani. Hayırdır yani. Ee, başka ne yapacaktık? Şundan şöyle bir dakika arkadaşlar.
Oğlum ben seni yeneceğim. Az kaldı.
Ney kankacım yapma bak, ben video çekiyorum. Ayıp değil mi? Kardeşine böyle yapıyorsun.
Seni yeneceğim oğlum. Az önce o kadar iki şeyde benden hızlı yapmaya çalıştığın için sana ceza olması açısından seni aşağı doğru uğurluyorum. Bay bay. Yapmış ya.
Ya ben nasıl düştüm?
<laughs> Za.
Ya senin gibi oyunun ben anasını avradını.
Kardeşim. Kardeşim. A.
<laughs>
Arkadaşlar bakın küfür ediyor bak.
Ya arkadaşlar.
Kardeşim niye şimdi? Kardeşim niye şimdi insanlara böyle şey yapıyorsun?
Kanka ben saymıyorum. Bug oldu. Bug oldu. Bug oldu. Bug oldu.
Hayır ben daha hızlı yaptım. Hayır.
Hayır alakası yok. Ben de yaptım.
Maske ağlama.
Ya ne ağlayacağım ya.
<laughs>
Şuradaki camları çalamıyoruz mu? Lan yanacağım oğlum.
Kırayım mı?
Aşağısı lav arkadaşlar. <laughs> Abicim yapmayın şöyle şeyler. Lan ince cam nasıl yapılıyordu?
Kanka ince cam nasıl yapılıyor biliyor musun bak kanka. İki tane taş üstüne katıyorsun. Üç tane de şey cam koyuyorsun kanka. Al sana ince cam. O camları kırmış oluyor taşlar.
Nasıl lan? Yalan söylüyorsun oğlum sen.
Kanka aşağılar çok sıcak valla.
Ya ananı. Abi oynamıyorum ya. Lan beni düşürün aşağı.
<laughs> Görüşürüz.
Ya ananı. <laughs>
<laughs> Ekmek yap diyor. Ben ekmek yapmasını biliyorum.
Ya bu sefer ben yaptım.
Aa yapamadım.
Düş lan aşağı.
Ya ya ya.
Adam ol. Adam ol.
<laughs>
Aha bunu ben biliyorum. Aha ben bunu biliyorum. Doktor ayva yedi.
Unuttum, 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 unuttum.
Doktor ayva yedin.
Kanka.
Doktor G G. Avale veli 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 veli. Avale veli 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 veli. Ne diyorum ben ya? Şunu şuraya.
Kanka vallahi unuttum yapmasını.
Kardeşim aşağılar sıcakmış.
Kanka vallahi unuttum yapmasını. Bak yapma.
Düş lan aşağı. Lan! Allah belasını. Ya Kur'an çarpsın bug oldu. Kanka Allah belamı versin bug oldu.
Yapamadın değil mi?
Kanka yaptım bug oldu.
Yalan söylüyorsun.
Harbi diyorum ki yaptım. Videoda izlersin. Abi yok böyle bir şey ya. Ya sen ciddi misin ya? Kanka yaptım olmadı bak. Tekrar yapıyorum. Yaptım bak, tekrar yaptım.
Ya!
Tekrar yaptım.
Ya!
Al işte, al işte.
Bu sefer sıçtım ağzına maske.
Ha bunu yapma bak lütfen, aşağısı şey. Ayıp kardeşine yapmazsın sen.
Bu sefer sıçtım. Bu sefer sıçtım ağzına.
Kardeşim lütfen yapma bak. Ayıp günah.
Ağlayacaksın maske. Bak bu sefer seni yeneceğim.
Hepimiz kardeşiz.
Kardeşim. Kanka yukarı baksana. Yukarı bak.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ha, yaptın zannettim. Kanka bunu nasıl, Allah belanı vermesin, bir tane cam zararı girdim, bir daha bakmayacağım.
Kanka yukarı baksana be.
Kanka ya.
Elime bak, elime bak. Bye bye.
Ya al işte ya.
<laughs> Maske lava düştü za.
Ya o Allah'ım yarabbim.
G G G G I am winner.
Bir dakika.
Winner winner winner.
Allah belanı vermesin, ne oluyor lan? Gel bir daha bir daha gel. Üç defa oğlum, üç defa gel.
<laughs> Gel ben basacağım bu sefer.
Nerede? Gel bas lan bas.
Ben bastım.
Ağzına bir tane vururum. Lan şayırdır lan. Gel gel. Eri lan sana. Hadi.
Kardeşim gider misin? Lütfen.
Aha şimdi oğlum ayva yedin sen.
Orada yumruk yumruğa değil kardeşim. Burada crafting yapa yapa lütfen beni yen.
Şunları ver. Ne diyor? Aa, öldün oğlum sen.
Kek. Kanka bence o kadar emin konuşma.
Kardeşim ben emin konuşurum.
<gasps>
<gasps> Abi ya bir tane eksik almışım.
Ben de.
Abi şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya.
Masa görüşürüz kardeşim. Aşağıda sana iyi eğlenceler.
Ya ananı. Abi bir tane eksik almak ne ya? Bir tane eksik almak ne ya? Abi bu neydi? Ee, şu bir de şu. Ee, şuradan. Şu şuraya, şu şuraya, şu şuraya. Aldım.
Ya kanka onun hızlısını nasıl yapıyorsun ya?
Şşş, abisi. Abi ver şunu ya. Gerizekalı, öleceğim. Yaptım.
Ha, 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 ha.
Yaptın mı?
Evet.
Ben de yaptım. Hadi. Ne ne lan?
Bu ne lan? Bu ne lan?
Oo kanka. Bu var ya.
Ben biliyorum bunu. Ben biliyorum bunu.
Bu var ya efsane bir şey. Dur hemen şöyle şunu şuraya, şunu şuraya. Hatta sen şöyle gel. Ee, ne istiyor bu? Bir tane bundan istiyor. Şu gereksiz sistemlerin hepsini atalım şu yukarı. Ee, başka ne istiyor? Lan! Heh, heh, ver ver. Kanka ne yapıyorsun?
Ne yapayım vallahi kanka, sen ne yapıyorsun?
Valla ne yapayım ya, Allah'a şükür öyle uğraşıp duruyoruz. Çoluk çocuk nasıl?
Nasıl olsun kanka ya, öyle işte, sen nasılsın? <laughs>
Kanka dur şimdi bak, burada çok önemli bir şey konuşuyoruz. Bırak bırak, craft etmeyi bırak, bana bak bana. Bana bak bana.
Kanka bak yaptım yaptım. Yaptım al.
Ne?
<laughs> Baktın değil mi?
La ağzına tüküreyim senin. Ya hile yapıyorsun kardeşim. Şu an sen hile yapıyorsun, saymıyorum. Saymıyorum. Sen hile yapıyorsun.
Kanka elime bak.
Ya ağzına tüküreyim ya.
Zaa.
Hile yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Elimde çubukla kaldı.
Fa
Fence neydi? Aa biliyorum.
Aa ben bilmiyorum.
Aa yanlış yaptım.
Fancy ben bilmiyorum.
Yaptım. <laughs>
Hani olmadı.
<laughs> Görüşürüz.
Al işte ya. Ulan yine lavın içine biz düşeceğiz ya.
Kompas. Kompas neydi lan? Ya maske söyle, maske söyle, maske söyle.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Ya ama söyle.
Söyleyeyim mi kardeşim? Sen kardeşini aşağı atarsın ha.
Vallahi kardeşim hani bu oyun yani belli olmaz yani. Kimin eli kimin hızıdır yani belli olmaz, anlıyor musun yani?
Ya oğlum adına çocuğu hızlı dedik de bu kadar hızlı olacağını tahmin edemedik yani.
Ya kardeşim yani hat mesela yani sen şu an konuştuğun anda bile yani ben bu crafting'e yapmış yani şu anda da crafting'e koymuş ve seni şu an aşağı yollamaya hazır bir çocuk ilan etmiş olabilirim ve yanlış yaptım, saat yaptım. Allah belasını versin. Maske kazandın.
Kardeşim.
Ben saat yaptım, yanlış yaptım ben.
Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Aa, kompas buymuş.
Ya yanlış yaptım ya.
Düş lan aşağı.
Ya yanlış yaptım ama.
Aha.
Lan! Oğlum keki nasıl yaptın hemen?
Lan! Sen nasıl yaptın?
Kanka bilmiyorum, bunu otomatik at vallahi, bunda sorun var.
Orospu çocuğu. Ha, bunu bilmiyorum.
Lan ben hala keki yapıyorum. Bu neymiş abi?
Ya ben ne yapacağız ki oğlum?
Creeper Hawk.
Fence Gate mi yoksa Tripper mı?
Vallahi kanka bir dakika bir susarsan eğer. Tam buldum abi. Maske sen o demiri ısıttın değil mi hemen? Allah belanı versin maske.
Hı? Yaptım.
Yaptın sen onu. Sen onu kesin yaptın. Sen onu kesin yaptın.
Aha.
<laughs> Ya düşmek istemiyorum, hayır. Bu ne lan?
Ben biliyorum.
Abi hayır, bu sefer olmaz. Bu sefer izin vermeyeceğim, hayır.
Gittin oğlum, gittin gittin. Yaptım bile ben.
Bu sefer izin vermeyeceğim maskeye, hayır.
Kanka ben fırına koydum.
Vallahi kanka şimdi yani <clears throat> kimin eli hızlı bilemeyiz yani, biliyor musun?
Neydi lan bu?
altı tane gerekiyormuş kanka, haberin olsun. Ve bende şu an beş var maske.
Aynen kanka. Kanka redstone da gerekiyormuş. Duyduğuma göre.
Biliyorum kardeşim yani ben yaptım, hadi görüşürüz maskeciğim.
Ya son anda ya. Ya son anda ya.
<laughs> İşte bu. İşte bu.
Abi.
Winner is my doctor.
Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya? Son anda, son anda kanka.
Ağla maske. Maske ağla.
Evet, gel gel bir daha gel.
Maske ağla.
Gel gel kardeşim gel.
Maske ağla.
Sen kaşınıyorsun. Seni çok fena ezeceğim ben.
Göreceğiz kardeşim.
Adam ol lan. Aa vur.
Adam olalım.
Ağzına sıçayım senin.
Ne lan?
Sen game mode mu geçtin?
Hayır. Ben geçmedim.
Ağzına tükürürüm senin ha.
Cidden geçmedim kanka.
Yalancı dilenci.
Hangisini yapacağız? Kekim yapacağız, beacon'ı mı yapacağız? Kekim yapacağız, beacon'ı mı yapacağız?
Kanka bu ne? Oğlum bu oyun kafayı yedi.
Kanka bilmiyorum. Beacon'ı mı yapacağız, kekim mi yapacağız?
Kanka şey yapman lazım.
Fener değil mi?
En son hangisi?
Yapmam lazım. Ben fener yaptım. Yes.
Oğlum ama sayılmaz ki. İlk önce kek dedi.
Hayır bana ne? Armor stand. Abi bunu yapmam lazım.
Şunu şuraya koy.
Oğlum armor stand nasıldı lan? Dur. Ah tamam hatırladım. Taş abi, taş taş taş.
Hileci seni. Hay ananı. Günde üç bin beş yüz defa.
Ha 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 ha. Bunu ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Abi şöyle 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 şöyle. Sen şöyle ananı. Ha yanlış yaptım ya. Yine yanlış yaptım ya. Abi iki fırın kullanmıyorum ya.
Maske ağlama.
İki fırın kullansam unutuyorum hep.
Vallahi kardeşim bak şimdi. <clears throat> Yani e...
Oğlum bir dakika olmadı ki. Aa tamam yaptım. Lan. Game over. Düş lan aşağı.
ya.
Düş aşağı ağzını bak.
Ya nasıl yaptın ya? Peki al işte.
Aha.
Maske bence bunu sen yeneceksin gibi hissediyorum.
Kanka ben yeneceğim. Şöyle şöyle hop aldım.
Ağla. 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 Lan.
Aynı anda yaptık.
Ya. Bu ne lan?
Aha bu ne lan? Ne bu?
Buldum. Buldum.
Oğlum gözükmüyor.
<laughs> Telefondan bakıyorsun değil mi? G G.
Ya al işte ya.
G G my friend.
Çit kapısıymış ya.
G G.
Çit kapısıymış.
G G.
Düşmek istemiyorum.
Düş. Düş bakayım aşağı. Düş bakayım aşağı.
Hopur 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 hopur.
Hopper. Kanka Hopper'ın diğer adı neydi lan?
Vay sen şeyden bakacaksın değil mi? Çakal. Çakal seni çakal.
Vallahi kanka bence sen şu anda ağlıyorsun yani. Ağla.
Çakal.
Bye bye. <laughs>
Ya kanka vallahi bak şüpheleniyorum. Şu an şüpheleniyorum.
Kanka istiyorsan yanında craftlayabilirim yani. Bu kadar ağlamana gerek yoktu maske. <laughs> Yapıyorum abi. Ben redstone ısıtmıştım.
Dispanser.
Ben redstone... Aa taş almadım. Taş taş taş. Hayır abi. Yes. Dırırım. Dırırım. Dırırım.
Kanka. Evet arkadaşlar. Bir şerefsizlik vakasıyla karşı karşıyayız.
Pezevenk bakın, pezevenk bak. Bak game moda geçmiş. Bak bak yukarılara çıkıyorum, bak bak.
Ya ya gösterme. Hayır gösterme. Beyler yalan söylüyor. Hayır yalan söylüyorsun.
Arkadaşlar hile yaptı.
Yalan söylüyorsun.
Bay Doktor ifşa.
Yalan. Ama bak sadece <laughs> ama bak sadece sonda hile yaptım.
<laughs>
O da hani çabucak bitmesi için. <laughs>
Arkadaşlar kimin kazandığını, tamam mı? Ee, belirtmeyi unutmayın. Ee, i butonundan.
Ya bırak ya, ben kazandım. Winner by Doktor.
Hile yapan hile yapan Bay Doktor mu yoksa ters maske mi? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, like yorum atmayı unutmayın. Serinin devamı için böyle iki bin like'ı bekliyorum. Lütfen her izleyen bir like atarsa çok seviniriz. Bay Doktor'un kanalında açıklama kısmında var. Bay Doktor götün gözüküyor kanka.
<laughs> Ya abi ben pantolon giymiştim ama.
<laughs> Sen hala mı hile yapıyorsun lan?
<laughs> Yok kanka, ben eşyalarımı hazırladım. Sen videoyu kapat. Seni yeneceğim yine.
Şerefsiz, şerefsiz yine. Oğlum seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Oğlum şuradan bir çıkabilsem var ya, ağzını burnunu kıracağım da neyse.
Kırılmıyor işte. Kırıldı.
<laughs>
Kanka bir dakika bir şey yapacağım.
Ne?
Ben süt içeceğim. Oh yeah, süt için. Kamu spotu. <laughs> Süt için.